Babamın öldüğü yere dökülmek için bekliyor bütün uzuvlarım. Henüz kopartılıp atılmamışken insan gövdelerden, bir gün daha yamacından iterken beni, o türkünün nakaratından geçiyorum, gamsızım ve birkaç milyon yıldır yalnızım.
Kayıt! Hocam merhaba.
Merhaba Baho.
Hocam bugün neyi hicivlediniz?
Bugün Leyla Paslanmaz adlı kitabımızdan bahsedeceğiz.
Kimdir hocam bu Leyla?
Leyla aşktır, Leyla tabiattır, Leyla tanrıdır, Leyla hakikattir. Leyla insanın arayıp da bulamadığı şeydir.
Bu Leyla neden paslanmaz hocam?
Çünkü aşk paslanmaz.
Leyla Paslanmaz kitabı bir imge olsaydı ne olurdu?
Leyla olurdu. Aşk olurdu. Ama tabii buradaki aşkı da biliyorsun ayırıyorlar. İnsanın insana duyduğu, insanın tabiata duyduğu, insanın hayvana duyduğu, insanın Tanrı'ya duyduğu, yaratıcıya duyduğu. Bu kadar aşk sınıflandırması üzerinden burada bizim bahsettiğimiz Leyla'nın yaratıcıya duyulan aşka işaret ettiğini söyleyebiliriz.
Yeri gelmişken hocam sizin bir Leyla'nız var mı?
Evet var.
Kimdir?
Biraz uzakta olsa da var. <laughs>
Sayın hocam, bildiğim kadarıyla bu kitabın ilk baskısı değil. Kaçıncı baskısı oluyor?
Bu ikinci baskı.
Hocam, bu kitabı kimlere tavsiye edersiniz?
Tabii ki şiirle ilgilenenlere tavsiye ederiz. Edebiyatla ilgilenenlere tavsiye ederiz. Ve Leyla'sı kendisinden uzakta olanlara da tavsiye edebiliriz.
Peki nereden temin edebiliriz?
Videonun altına 3 farklı platformdan kitapların linkini koyacağız. Okumak isteyen olursa oradan edinip okuyabilir.
Bir kitabı gösterebilir misiniz?
Tabii ki şöyle gösterelim. Leyla Paslanmaz.
Bu da diğer kitaplarınız gibi çok güzel olmuş tasarımı. Ben çok beğendim şahsen.
Evet, kapak tasarımı, mizampajı ve tabii ki baskı ve dizgi içinde Sayda Yayınları'nın sahibi Erhan Arda Bey'e teşekkür ediyoruz.
Hocam umarım bu kitabın da okuyanı bol olur. Umarım hislerimize tercüman olur. Emeğinize ve yüreğinize sağlık.
Eyvallah.